Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul'daki hizmet binasının açılışında ülkemizin bir süredir verdiği tarihi mücadelede ilk hedef alınan kurumlarımızın başında MİT'in geliyor olması tesadüfi değil diyen Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ayasofya ile ilgili olarak da İstanbul'un Türk toprağı olmasını sindirmekte zorlananlar olduğuna bir kez daha şahitlik ettik ifadelerini kullandı. Türkiye Barolar Birliği yönetimi de Ayasofya'da kılınan Cuma namazı hutbesindeki sözleri nedeniyle Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ı istifaya çağırdı. Erbaş tepkilerin artması üzerine sözlerinin geçmişe değil geleceğe dönük olduğu savunmasında bulundu. Gelecek Partisi Genel Merkezi Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'nun katılımıyla açıldı. Açılış için Ankara'da bulunan Taha Ün ifadeye alındı. Daha önce de ifadesi alınan Ün serbest bırakıldı. Çanakkale Kaz Dağları'nda altın madenciliği faaliyetleriyle ağaçların kesilmesine dikkat çekmek ve Kaz Dağları eyleminin birinci yılı için açıklama yapmak isteyen çevreciler polis engeliyle karşılaştı. yirmi kişi gözaltına alındı. Bilimsel ayağı tanımlanmamış, kamu vicdanında şiddetle reddediliyor. Böylesi bir sürecin acelesi niye diye soran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, tüm İstanbulluları askıya çıkan Kanal İstanbul planlarına itiraz etmeye davet ediyorum dedi. Tunceli'de beş Ocak'tan bu yana haber alınamayan Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku'nun kaybolmasına ilişkin hazırlanan bilirkişi raporu ile ilgili değerlendirmede bulunan avukat Ali Çimen, Gülistan'ın erkek arkadaşı Rus uyruklu Z A tarafından iki gün ard arda alıkonulduğunu söyledi. İktidar tarafından tartışmaya açılan İstanbul Sözleşmesi'ne dair hükümete yakın Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM, sözleşmeden çıkılması yerine rahatsızlık yaratan maddelerde hukuki düzenleme yapılmasını önerdi. Esenler Belediyesi'nin sekiz Mayıs'ta açtığı sosyal yardıma dönük ihale doğal afet gibi durumlarda yapılan pazarlık usulüne göre gerçekleştirildi. İhale İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Partili meclis üyesi Ömer Faruk Akbulut'un ortak olduğu şirkete verildi.